Selam millet, bugün sizlerle gördüğünüz gibi BonBonCraft videosuyla karşınızdayım gençler. Yanımda Burak ve Anılcan var. Hoş geldiniz gençler.
Hoş bulduk kardeşim.
Oh. Oha!
Gençler yine kapışıyorsun.
Oha! Ah!
Gençler aralarında kavga çıktı görüyorsunuz. İç savaş çıktı. <laughs> Burak sakin ol bak lütfen. Ya, hatırlıyor musun o maden şeyimizi? Onu <gasps> abi ölüyorum dur. <laughs>
<laughs> Hakan, sana flashback yaptım şu anda <laughs> anla diye.
Aynen. Evet gençler, geçen yayınları izlediyseniz arkadaşlar Anılcan buraya böyle bir şey yapmıştı.
Kanka.
Benim de bayağı aklıma yattı gençler. Bunun aşağı alt azıcık kazacağız gençler. Oraya da bir tane portal yapacağız. Umuda açılan portal yapacağız yani. Nedir açacağım portal yapacağız. Onun için tabii şu an obsidian'e ihtiyacımız var. Şu an elimde 6 tane var. 14 tane olması için End'e gideceğiz arkadaşlar. End'e ben videoda hiç gitmemiştim galiba. Yayında gitmiştim. End'e gideceğiz. Anılken gel kardeşim. Buraka. Buraka yine
Ne
Siz gidin, ben
uçtu.
bir saniye, bir saniye.
geliyorum.
Tamam. Gel Anılcan biz kardeşim senle gidelim. Bu arada arkadaşlar.
Kardeşim. Kardeşim bak, sıkılma diye sana ne yaptım biliyor musun? Al şunu. Giderken onu oku oku git.
Kardeşim.
Tamam mı?
Kardeşim açılmıyor kardeşim bunlar.
Sıkılma. Canı sıkılmasın. Ya biliyorum yani.
<laughs> Abi.
Normal kitap oğlum o.
Aynen. Bu arada arkadaşlar benim güzel böyle bir ençli bir kazmam vardı hatırlarsanız.
Oku yani.
O kazmayı artık maalesef üzerine tamir basamıyormuşuz. Siz yorumlara sürekli hani diamond basacaksınız, basacaksın demiştiniz ama bir süreden sonra basılmıyormuş. Onu da Anılcan'dan öğrendim ben. Az önce muhabbetini yaptık gençler. Yani eski kazmaya veda ettik. Gerçi şu an hala 177 tane.
Benim de öyle bir kazmam gitti ya.
Aynen 177 tane daha blok kazabileceğim. Yani onları da işte artık obsidian için kullanacağım. Ondan sonra elveda arkadaşlar. Artık yeni bir kazma yapacağız. Bir dahaki yayında da gençler otomatik fish farm yapacağız. Anılcan atla kardeşim. İnşallah orası kırılmamıştır.
Hadi görüşürüz kardeşim.
Kanka blok koyma oraya. Korktum ya vallahi.
<laughs> Yapacaktım ama ya kıyamadım sana Hakan'cığım.
<laughs> Kardeşim.
Benim de içimden geçmedi değil yalnız gençler.
Atla kardeşim. Hoppala. Oo gençler geldik.
Ve de cuppala.
Anılken gel kardeşim hemen şu kulelerden toplayalım obsidianları.
Oo.
Zaten bu kazmayla bayağı hızlı toplanır diye tahmin ediyorum.
Kanka baksana <laughs> ortaya delmişler.
Vallahi delmişler kanka. 6, 7 oldu, 8. Kanka sen de topla istersen. Aynen. Şu an zaten 6 tane obsidian'ımız vardı arkadaşlar. Üzerine 14'ü tamamlamak için 4 tane daha obsidian'a ihtiyacımız var. Anılken var mı sende daha? At istersen topladıklarını.
Ben 4 tane aldım.
Al kanka. At kanka.
5 aldım.
Oho. Güzel bir portal yapacağız arkadaşlar.
6 aldım.
Yani portalın olacağı ortama güzel şey yapacağız. 14 oldu kanka, gel gidelim hadi.
8 de bende oldu. Dur şuradan bir tane, iki tane daha alayım, ona tamamlayayım.
İyi güzel. <laughs> Ona tamamdı kanka. <laughs> Bir aralar bir dizi vardı. Neydi adı?
Gel gel lan, oradan gitmiyoruz, gel.
Dedektifti.
Şşş.
Aa doğru doğru, pardon unuttum, vallahi unuttum kanka.
Gel, nereye gidiyorsun lan, gel.
<laughs>
Allah'ım ya Rabbim ya.
Geçen yayında da ben böyle bir fail yaşamıştım galiba. <laughs> Aynen. Hoppala. Tam böyle meydana geldik arkadaşlar. Yine gördüğünüz gibi.
Sinan abi olsa bura ne kadar güzel olurdu videoda. Keşke onu da çağırsaydık.
Değil mi? Sinan abiyi keşke.
Yani.
Aynen. Sinan abi duysa da gelse arkadaşlar, değil mi?
Keşke.
Yani.
Şu an evet.
Sinan abi ekmeğini çalacağım
Ses versene.
Onun körse onun katıldığını umuyorum inşallah.
Sinan abi. Buralarda mısın Sinan?
<laughs> Boş konuşmuyoruz. Ses geldi az önce.
Adam tınlamıyor şu anda bizi.
<laughs> Aynen. Şu an abi gel Anılcan kardeşim, başlayalım yapıma.
Sen neredesin oğlum?
3-4 evdeyim kardeşim. Sen neredesin
İşini sen
Dur geliyorum.
Anılcan?
kaç
Bekle.
Şurayı yani hafiften burayı azıcık açmıştım arkadaşlar ben.
Aa yağmur gitti lan.
Şöyle
Burak ne yapıyorsun? Selam. Hakan ne yapıyorsun?
Selam.
iyi abi, senden ne haber? Videodayız şu an.
Basıldık.
Hoş geldin.
İyidir.
<laughs>
Buğra'yı gördüm. Obsidiyen mi kasıyoruz? Ne yapacağız bu kadar obsidiyeni?
Hoş geldin abi. Abi şu an portal yapacağız.
Anlamadım ki Hakan. Sen kastın mı obsidiyeni?
Kastık abi. Anılcan'la
Ha?
Ne ara oğlum yuh.
yaptık geldik aynen. <laughs> Hemen tak tak
Neyse tamam.
2 saniyemiz aldı kazmalar iyi olunca tabi.
kastık geldik. Tabii. Tabii kardeşim.
Ben de şu anda bir 20 tane var kardeş. Kime hava? Bir dakikada aldım 20 tane.
Bende de 50 tane var kardeş, şimdi senin kime var?
Tamam kardeş ok bay.
Hakan ne yap?
Kanka gel sen de şöyle bu tarafa da 3 gidelim.
Gel abi.
Geldim.
İnşallah burası şeye gitmez ya.
Oo bir daha evde doğacağım.
Nerede çıkacağım?
Ben evde çıktım.
Ha.
Hakan bunlar vuruyor.
Kanka oğlum buraya ne oldu?
Hakan vuruyor.
Kardeşim zombi baskınına uğradık.
Lan vuruyor vuruyor.
Kardeşim he tamam kurtardık. <laughs>
Siz şu an neredesiniz? Hakan'ın evinde
Abi
La oğlum
misiniz?
benim evin oradayız.
ölmüyor ha.
Benim evin oradayız. Gel sen.
Aynen evin oradayız bak, delik açıyoruz şu an.
Aynen.
Hmm.
Anılken.
Hop.
Bir dakika. Abi şun
Hakan senin evlen bizim eve metro değil de direkt tren ağı yapalım biz Anılcan. Nasıl fikir kanka? Tren. Yok ya metro daha iyi olur.
metro daha iyi olur abi. Daha modern.
Böyle metro böyle güzel, daha güzel çıkış yaparız. Aynen.
Az önce biz onu yapıyorduk zaten. Metro yapıyorduk.
Oo.
Değil mi?
Hmm.
Metro.
Düşündük aslında.
Allah creep. Oğlum her yerde creep var.
Aynen aynen.
Aydınlatın ya. Allah'ım. Heh, öldü.
Evet Hakan. Yo Hakan'ın evinin buralarda abi şey var. Gömü var.
Ya benim evin orada
Mob gömüsü var.
<laughs>
<laughs> benim evin orada bir gizem var abi. Evin altında maden falan yok. Abi bir sesler gelip duruyor, bulamadım orayı ben. Yani yok yani bir şey. Ama hep ses geliyor oradan.
Enteresanmış.
Böyle şey gibi.
Neyse şu an gecenin bir vakti olduğu için o kelimeleri kullanmayacağım.
Canı çağıralım.
Sesler geliyor.
<laughs> Aynen. <laughs>
Gençler diss atmak manası demiyoruz. Can benim yakın arkadaşım.
Yok yok. Aynen biz de tanıyoruz canı.
Hani gırgırına. Aynen. Şöyle şey yapalım.
Oo Sinan abi hoş geldin.
Evet, bir sessizlik olsun.
Hoş bulduk. Buraya ne yapacaksınız?
Abi portal açacağım buraya. Benim portal yoktu evin bu tarafta.
Hakan Bey portalı.
Ha, linkleyeceğiz. Güzel.
Aynen aynen. Aynen.
Aynen.
En sevdiğim. Bu arada biraz güvenli hale getirdim bu arada Nether'ı.
Oha.
Bayağı bir cam döşedim.
Öyle mi?
Aynen. Yeni camlar pişiriyorum. Orası daha da güvenli olacak.
Süper abi.
Tüpleri yapıyorum ben.
Bizde can vardı galiba ya. Verebiliriz abi.
Yok yok, pişiyor şu anda, belki pişmiştir bile.
Var.
Pişmiştir abi.
Ha, süper.
Anılcan aslında burada direkt merdiven gözükse daha güzel olmaz mı kanka?
Anılcan bayağı beğendi yani size.
Şöyle olduğu gibi.
Ne?
Böyle direkt merdiven gözükse daha güzel durmaz mı?
Ne bileyim oğlum.
Tepede.
Kafana göre işte.
Bence kötü.
Ha. Kötü mü abi?
Yemek ver.
O zaman
Mesela hani hangi formatla diyelim, tahta mı devam ediyor? Full tahta olması daha güzel olur bence.
Attım.
Ne bileyim.
burayı da <laughs> bundan yapalım abi. Nasıl olur ki?
Şurada şurada.
Netherrack değil mi? Şey, Nether brick.
Ha.
Aynen.
Aynen bu yerdeki nedir brick?
Nether brick de olabilir.
Ha şey diyorsun.
O da olur.
Nedir bilek? Aynen nedir tuğlası? Yok mu Hakan, sen de getireyim mi?
Yok var şu an var.
Yalnız çok alçak oluyor öyle değil mi?
Aynen.
Bir kat daha aşağı yapabilirdin.
Yok.
Kazarız.
Abi portalın olduğu tarafı yok ya. Çok alçak değil ki şu an. Alçak mı sizce? Bir dakika şurayı ben bir şeyleri yerleştireyim de ona göre bir hallederiz. Tam şöyle gidiyorum.
Obsidian lazım, vereyim mi Hakan?
Yok yok aldık ya biz. Bir saniye. Şu an
Verebilirdim. Şu yerden yap aynen. Mükemmel.
şöyle.
Şimdi buranın kaçmış? Burası 63,
Aa yanlış koydum.
Çık ben kırarım.
Oho adamsın Burak ha.
Ben bari yardım edeyim de buraları şey yapayım böyle güzelleştireyim.
961 eksi 960.
Aynen kardeşim. Sen
Abi bir kat daha.
Oha!
onlarla uğraş. Ne oldu abi?
Süper lan, buranın koordinatı 961 eksi 961.
Oo.
Biz her yer Trabzon'da.
Ha! <laughs> Şansa bak.
Efsanevi lan, efsanevi, bak şurası.
Abi. Şuraya da bir tane koyun. Vallahi kriz geçiririm. Heh tamam.
Efsanevi valla.
<laughs> Şuraya da koy, kriz geçirecek çocuk.
Yalnız çatı güzel olmuş abi. Bayağı güzel olmuş. Ladin bende yoktu. Güzel olmuş aynen.
Orada bir tane bug oldu. Orada bir tane bir şeyler uçuyor bende. Toprak uçuyor orada.
<laughs> Aynen aynen bende dışı.
Uçuyor mu şimdi?
Hah. Geldi. Dur şurada hatta. Hah.
Şöyle tamamlayalım.
Oh be.
Şu duvarı da duvarı şundan yapacağım ya. Şu duvarı.
Dur oradan girmeden önce Nether'dan linklemek lazım. Oradan girince rastgele açacak. Ya da açalım mı?
Aynen aynen.
Nereye çıkacak görürüz. Ondan sonra ona göre şey de yapılabilir.
Olsun abi öyle yapalım o zaman. Bir dakika şuraları.
Sinan abi bak.
Hı.
Hop.
Lan adam portalı atıyor.
Bay bay. <laughs> Adam direkt atayım dedi bana.
Yok o olmuyor öyle. Atlarda falan oluyor da direkt atıyor. Ha bak spawn'a attı bu. Çünkü linklenmediği için.
Spam. Ha.
Abi
Şimdi bölü 8 miydi neydi Anılcan?
Aynen.
8'de 8'de 8'de.
Bir saniye.
8'de abi.
Tam bölünmeyeceği için
8'e bölüyoruz abi, evet.
kanka Anılcan ladin atsana kanka bana.
biraz evet.
Şu tepeyi ladin koyayım.
Kalmadı ki. Kalmadı ki.
Vallahi lan.
He lan.
Hadi be. Burak aynen aynen.
Bekle abi ben getireyim.
120'ye 120.
Şu duvarı da şu nasıl yapsam şöyle.
Ha 50 tane var, dur dur.
Eksi 120.
Kaç tane var?
Eksi 120, eksi 120.
50 tane yeterse 50 tane var.
Yeter kardeşim 50 tane. 2 tane lazım sadece.
Şöyle bir yer. Eksi 120.
Şurayı da şöyle yapalım gençler. Anılcan oğlum orayı niye ladin yaptın?
Böyle.
Sen demedin mi Ladin yap diye?
Kardeşim ladin çatı kalacak da.
Obsidian var mı sende?
Var abi vereyim.
Gel. Şuraya yapsana bir tane portal.
Abi ben vereyim de Hakan'a blok getireceğim. Ah 19 tane var.
Kanka bak Anılcan.
Şuraya.
Dur abi ben de 10 tane getireyim lazımsa.
Nasıl oldu kanka?
Ne?
Nasıl
Güzel.
Yok yok yok
oldu burası?
Evet.
Hakan ben verdim 19 tane.
Tamamdır.
Sen Hakan'a yardım et. Geliyorum ben.
Aynen.
Güzel
Tarafı
Şimdi eksi 120'ye
oldu değil mi?
da Hakan.
eksi 120 olması lazım muhtemelen.
Aynen aynen, şuraları da.
Değil mi Anılcan? Şimdi
Abi. Aynen.
yanlış.
Direkt hesap makinesinden bölseydik ya.
Evet. Yok yok, böldüm zaten canım. Böldüm de.
Ha, tamam.
Anılcan kardeşim bak. Portala giden yolda nedir şeyden yapalım. Nether tuğlasından yapalım. Güzel bir görüntü oldu.
Hakan Ladin mi lazım dedin?
Abi ladin 2 tane lazım.
1.
Yani şu an gerek kalmadı. Anılcan da çıktı ya.
Okey.
Ben boşta mı geldim?
<laughs> Vallahi abi onunla uğraşırken biraz şeyde kaldı o.
Okey. Flint. Flint. Çakmak. Çakmak.
Abi çakmak
Çakmak.
Getiriyorum getiriyorum.
getiriyoruz abi.
Ben getiriyorum.
Bir dakika. Şöyle de şunu yapalım. Ha orası seçemiyorum.
Adamın portalı baya yakın oldu ha.
Abi.
Neymiş?
120'ye 120 olacak işte Nether'da. Tam olarak.
Aynen aynen. 120'ye eksi 120 aynı hesap.
Ha. Anılcan atsana kanka şey.
Aynen aynen aynı hesap.
Ladin bak şurayı da halledelim.
Buğra, bu şerefi sana bırakıyorum. Hadi deneyelim.
Hadi abi.
Hadi deneyelim bakalım olmuş mu?
Şimdi dağın tepesinde bir yerde çıkıyoruz.
Açılıyor mu yoksa burası ya?
Evet.
Komik komik olur.
Ha doğru. Tamam.
Dur ben de geliyorum.
Hey!
Tamam.
Ben de geliyorum, ben de geliyorum. Bakayım nasıl oldu.
Doğru olmuş.
Aynen.
Olmuş.
Oldu mu? Oldu.
Bakayım.
Hı hı.
Evet.
Oldu oldu.
Linkledik de.
Adamın koordinatı efsane ya.
Oo fena oldu.
Adamın koordinatı efsane ya.
Aynen aynen. Tam cık diye oturdu abi. Süper oldu. Burayı
Orayı bir de tüp yaparız.
aynen burayı yayında yapalım o zaman. Tüp yaparız gençler bir dahaki yayında. Büyük ihtimal bir dahaki yayın hafta sonu.
Allah aşağı düşüyordum lan.
Aa özür.
Oha bunu.
Kanka dikkat et.
Orayı unuttum lan.
<laughs> Aynen aynen. <laughs> Abo.
Adamları yakıyordum neredeyse. Dur kapatayım arkasını.
Ha aynen. Arkadaşlar bu arada
Vallahi abi gidiyordum, güme gidiyordum. <laughs>
<laughs>
Harbiden unuttum, hiç farkında değilim.
güzel güzel bayağı oldu. Arkadaşlar böyle Sörmeister özel cumartesi pazar büyük bir ihtimal yayın açacağım. Yani ya cumartesi ya da pazar, iki gün değil. O yayında da Bonboncraft'ta gençler bayağı güzel şeyler yapmayı planlıyorum. Haberiniz olsun yani. Takipte kalın zaten biliyorsunuz. Facebook profilimde ve grubumda yayın olduğu zaman paylaşıyorum. Burak nasıl oldu sence?
Oo, Burak'a
Güzel.
Abi senin burada bloklar kalmış, alsana şunları.
fena yapmışsın ha.
Hı?
Ama şurayı da aynen abi.
Çöp onlar ya.
Aynen.
Çöp mü?
Bir şey deniyorum da bir dakika.
Aha.
Hakan şeyin var mı?
Ne abi?
Yün. Ya bizden mi gidip alıp geliyor?
Yün abi, ben hiç yün yok bende yani. Koyunla hiç karşılaşmadım ben. Nedense.
Nasıl?
Ha bizde yün vardı.
Ya.
Bayağı vardı hatta. Dur ben gideyim eve yakayım falan.
Şey tablo koymak geldi aklıma da.
Öyle.
Oo.
Ay, süper.
Tablo güzel olabilir evet.
Olay budur ya. Portallara bayılıyorum.
Değil mi abi?
Aynen abi.
Evet abi işleri kolaylaştırıyor ya.
Fena ya.
Çok kolaylaştırıyor hatta.
Ya metro da yapalım ama hani portal da kullanırız, metro da kullanırız. Spawn'a gitmek ne bileyim belki
Aynen aynen.
Ya ben burayı şey yapmayı düşünüyorum ya.
market.
Hani böyle karınca yuvası gibi bir hale getirmeyi düşünüyorum abi.
Hı.
Diyorsun. Fena. Evet arkadaşlar.
Fena fena.
Videomuzun burada sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoya like atmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Cumartesi pazar BonBonCraft yayını olabilir arkadaşlar.
<laughs>
Hoşçakalın ve bay bay.